Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazdan kalma günler yaşıyoruz. Hava yine mevsim normallerinin çok üzerinde seyrediyorlar. Bugün video görselimizde Euro Siystem şanzıman debriyaj balatasının arızasını göreceğiz. Arızası nasıl bilmiyoruz. Buradan beri söküp arızayı bulup gidereceğiz inşallah. Balatanın çatalını tutan yay yerinden çıkmış. Bunu tamir edebiliriz. O diğer parça, yani bu direğin tutunduğu yerdeki saplama yalama olmuş. Bunu nasıl yapabilirim bakacağız artık. Eğrilmiş de yerinden çıkmış. Daha uzun cıvata takmamız gerekecek. Daha uzun cıvata deneyeceğiz. <coughs> Olmazsa ne yapabiliyoruz bakalım. Bu küçük saplama debriyaja basıldıkça aşağıya doğru eğrilmiş. Bakın bu yanda nasıl göstersem aşağı doğru eğilerek yerinden çıkmış ve debriyaj boşalmış. İşte bu şekilde duruyordu sökerken. Aynen bu şekilde yerinden çıkıp bu şekilde aşağıya yatmış. Bunun yerine ben bunu takacağım. Daha uzun üstelik. Ondan sonra da buraya bir tane bu kısma oturacak parça takılıyor. Hem daha ileri gidiyor bakın. Daha ileri, daha uzun ve bu şekilde yerine tutturmuş olacağız. Bu cıvatayı düz ve yatay yerine uyacak şekilde yapmaların tabii ki bir sebebi var. Bu yüzden biz de bu cıvatanın iç kısımlarını taşlayıp yerine takacağız.
Cıvata biraz uzun geldiği için azıcık kesip kısaltıyoruz. Arasına pulunu koyarak uzatmaya çalışmışlar işte. Buraya takılıyor. Bu şekilde bunu buraya takacağız. Bu da saplama olarak burada duracak. O yani çatal buna dayanacak. Birazdan bunu daha iyi anlamış olacaksınız. Şimdi bunu buraya dolgu yapıp yuvarlak hale getireceğim. Bu parçaları bulmak neredeyse zor oluyor. Balatalarını nadir, çok nadir bulabiliyorsunuz. Bunu bulmak ise sıkıntı olur.
Bakın buraya ayar pulları koymuşlar. Ayar pulları. Demek ki çatal mı balatayı itmekte yetersiz kalıyordu. Ama çatala kaynak yapmayı akıl etmemişler sanırım. Evet, çatal bu. Kenarları sürtüldüğünü görüyorsunuz. Yerinden çıkınca artı burayı da bozmuş. Yayı da sabitleyici de yerinden çıkmış. Şimdi bunu şuraları kaynak yapıp dolduracağız. Diğerini de perçinliyoruz.
İşte bunu da tamamladık. İşte bunun için böyle kalıyor. Debriyajından çatalın çıkmamasını sağlıyor. Bu şekilde duruyor. İşte bu şekilde debriyaja basarak oynuyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Sonradan takılmış, yani çatalın parmakları eridiği için, yetişemediği için pul koymuşlar buraya. Ben de yine pul koyuyorum. Sonra sıkıntı olmasın diye. Artık sıra geldi yerine takmanın zamanına. İnşallah sorunsuz bitirebileceğiz. Ben bunu buradan beri takacağım. Siz ise videoya buradan beri bakın. Parça aşağı gelecek şekilde takacağız. İşte görüyorsunuz. Oynama falan yok. Biraz da sıkarak kontrol edelim.
Şarjımız gayet güzel sıkmış. İşte çatal da bu şekilde buraya alınarak arkadaki parmaklar takılıyor. Bu şekilde debriyaj çalışmış oluyor, bakın. Bu şekilde çalışmış oluyor. Kolay çıkmıyor. Güzel yapmışız. Oynar istediğiniz kadar oynatabilirsiniz. Kolay çıkmıyor. Güzel bir iş yaptık. Debriyaj kontrollerini buradan körüğü kaldırıp yapabilirsiniz. Buradan daha kolay arızayı kolay bir şekilde görebilirsiniz. Zamanında müdahale etmezsiniz. Bunun gibi masraflarla karşılaşırsınız. Aslında diğer bir başka yerlerde olsaydı bunun parçalarını değiştirirlerdi. Bayağı bir masraf yapardı. İşte Euro Sistem'in eski tip balatası genelde çok sorun çıkarıyor. Bu tip balataları tavsiye etmem. Yeni modellerdeki balatalar yağmurun balatalarına benziyor. Konik balatalar. Neyse ki bundaki arızaya bakacağım. Rulmanda bir şey yok. İç rulmandaya da bakın buraları ilk kertik yapmışlar. Bu şekilde bası görevini iyi görmeyebiliyorlar. Buraları taşlama da yapabiliyorum. Böylece arızayı gidermiş oluyorum ama parçaları çok pahalı bunların. 5 numara arayan anahtar ile tam orta kısımdan söküyoruz. Ben bunu lokma ile sökeceğim. Azıcık şekilde sağa sola vurursunuz. Tornavidayı buraya kıstırırsınız. Ada buradan vurursunuz. Çıkar böylece. İçteki rulmana bakıyorum. Rulmanda herhangi bir sıkıntı yok. Ama burada aşınmalar var, görüyorsunuz. İzler yapmış, kertikler yapmış buraları. Buraları düzenlememiz gerekiyor. Balata bu kısmı kıstırılıp ayırmamış oluyor. Debriyajda ayırmayınca da vites geçmiyor. Bunu da tamamlayacağız, düzelteceğiz. Sonra da başka işine geçeriz artık.
Sahibinin izin vermesi halinde bunlar balataları konikte yapabiliyoruz. Ama sahibi bu masrafa girmeyecektir. Daha önce de bir müşteriye demiştim. Maalesef ki masrafa girmeyi tercih etmedi. Buralardaki delikler, çukurlar çok büyük. Buralara punta, kaynak uygulayıp tekrardan taşlamak en güzel olacaktır.
Falan kontrol ettik. Buradaki pürüzleri de gidermiştik. Patpatı yerine takıp deneyeceğiz artık. İnşallah sıkıntısız çalışacaktır. Buna ayarda yapmış olabilirler, debriyaj ayarı. Bunu da bayağı salmamız gerekecek. Bu motorların yenilerinde konik balata kullanıyorlar. Debriyaj ise bu şekilde değil. Üstten bastığınız zaman gidiyor, bıraktığınız zaman duruyor. Yani yağmura benzer debriyaj sistemi var. Debriyaj sistemleri bilmeyenler için hiç iyi değil ama bilenler için çok kaliteli bir sistem. Bu yüzden satıcılar, daha önce dediğim gibi satıcılar kullanıcıyı bilgilendirmek zorunda. Kelepçeyi taktık yerine. Debriyaj kelepçeyi takarken burayı da içeriye sokun. Sonradan hassasiyet ayar yapabilirsiniz. Debriyaj kolda hafif bir boşluk bırakın. Aksi halde balata zarar görecektir. Şimdi de makineyi çalıştırıp deneyeceğiz.
Ve böylece Euro Siystem çapa motorunun işini bitirdik. Bundan sonraki işi ise yağ değişimi ve bu bölümden yağı kaçırıyor. Tam buradan 4 tane cıvata var buralarda, söküp arasına conta koyacağız ve tamamlayacağız. Debriyaj sorununu tamamladık. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.